Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs salgını dünya genelinde hızla yayılıyor. Virüs salgınında ölü sayısı dört yüze yükseldi. Vaka sayısı ise on sekiz bine ulaştı. Bugüne kadar çoğu Asya'da olmak üzere yirmi beşten fazla ülke ve bölgede görüldü. Dünya genelinde hızla yayılan bu virüs insanlığı yok ederse ne olur? Hiç düşündünüz mü? Dünyada insan ırkının olmadığı ilk hafta reaktörler fazla enerjiden dolayı kapanmaya başlayacak. Santraller kapanırken güç azalacak, şehirlerde kademe kademe karanlık başlayacak. Birkaç hafta sonra gezegen derin bir karanlığa gömülecek. on gün sonra marketlerdeki ve buzdolaplarındaki gıda maddeleri bozulmaya başlayacak. Evimizde beslediğimiz hayvanlar dışarı çıkmadıkları takdirde ölmüş olacak. Ama onlar için dışarı çıkmak demek hayatta kalmak demek değil. Fare gibi hayvanlar yavaştan evleri işgal etmeye başlayacak. altı ay sonra kent alanları artık yaban hayat içermeye başlayacak. İnsanlar yüzünden yaşam alanlarını terk etmek zorunda kalan vahşi hayvanlar ana yurtlarına dönmeye başlayacak. Bir yıl sonra otoyollar, park alanları ya da asfaltta, kısaca güneş gören her yerde bitki popülasyonu artmaya başlayacak. Bina duvarlarındaki bitki popülasyonu arttıkça binalar zarar görüp tek tek yıkılacak. Doğal süreçler sonucu yangınlar ve seller olacak. Dolayısıyla insan ürünü olan her şey yanıp kül olmaya başlayacak. Bu durum ortaya azot çıkmasını sağlayacak ve bundan beslenen bitkiler yönetimi yavaş yavaş ele geçirecek. beş yıl sonra evlerin, arabaların, köprülerin üstleri gelişigüzel büyümüş ve dallarını her yere dolamış bitkiler kaplayacak. yirmi beş yıl sonra kırsal kesimlerde insandan iz kalmayacak. Deniz seviyesi yakın olan şehirleri su basacak. Gökdelenlerdeki camlar sürekli darlaşıp genleşme baskısına dayanamayıp kırılmaya başlayacak. Boşalan ve harabe haline gelen bu gökdelenlerin yeni sahipleri ise kuşlar ve böcekler olacak. İnsan ırkının yok olması ile soyları tükenme eşiğine gelen kurtlar çoğalmaya başlayacak. kırk yıl sonra bina duvarlarında biriken tuzlar duvarı oluşturan taşları itmeye başlıyor. Betonlardaki bu çürüme elbette barajları da etkileyecek ve özellikle sıkıştırılmış kaya veya topraktan yapılma barajlar birer birer yıkılmaya başlayacak. Bunun doğal sonucu olarak ortaya çıkan korkunç su kütleleri önüne çıkan her şeyi silip süpürecek. elli yıl sonra köprüler bakımsızlığın etkisiyle paslanma sonucunda çökmeye ve yok olmaya yüz tutacak. Çürüme köprüleri taşıyan ve binlerce ton taşıma kapasitesine sahip çelik kablolardan başlayacak. yetmiş beş yıl sonra artık kullanılmayan otomobiller bulundukları yerin iklimine göre değişen hızlarda çürüyecek. Kuru iklimdeki araçlar daha uzun sürede, nemli iklimdekiler daha kısa sürede çürüyecek.
yüz elli yıl sonra köpekler popülasyonu artan kurt sürüleriyle çiftleşip daha vahşi bir tür haline gelecekler. İnsan yok olduktan sonra en hızlı değişim ve temizlik muhtemelen denizlerde olacak. Denizdeki canlıları avlayan kimse kalmayınca popülasyonu artacak. iki yüz yıl sonra çok dayanıklı olsa bile Eyfel Kulesi de yıkılmaz değildir. Normal şartlarda korozyondan korunmak için her altı yedi yılda bir boyanan bu yapı, ilgilenen olmayınca korozyona yenik düşüp yıkılacak. üç yüz yıl sonra dünyadaki birçok yüksek yapı korozyondan nasibini alacak ve rüzgarların etkisiyle yıkılacak. Kısa yapılar ise altlarındaki toprağın erozyonlara uğramasından dolayı yavaş yavaş eğilecek ve yer çekimine dayanamayıp toprakla buluşacak. İnsanoğlu yok olduktan beş yüz yıl sonra belki de insan medeniyetine dair hiçbir yapı, en azından hiçbir modern beton yapı kalmayacak. Romalılar tarafından bulunan betonun ilk hali yaşamaya devam edecek belki ama daha sulu bir içeriğe sahip modern beton zamana boyun eğecek. Bin yıl sonra insana dair hemen hemen tüm uygarlık izleri silinmiş olacak. Her yerde bitki, her yer doğa. Betondan, demirden, çelikten eser kalmayacak. on bin yıl sonra beton, demir, çelik, kağıt, kısaca her şey çürümüş olacak. Ama sanmayın ki insan yapımı hiçbir şey kalmayacak. on bin yıl sonraya kadar dayanacağı öngörülen üç adet yapı var. Çin Seddi, Giza piramitleri ve Rushmore Dağı kafadarları. Çin Seddi daha uzun bir süre varlığını sürdürebilecek. Giza piramitleri de kum tarafından kapatılana kadar yeryüzünü süslemeyi sürdürecek. Rushmore Dağı kafadarlarının binlerce yıl daha yeryüzünde kalması öngörülüyor. Çünkü tek düşmanı rüzgar. otuz beş bin yıl sonra insana ait hemen hemen hiçbir şey kalmadığı için dünya artık insanın doğaya verdiği hasarı gidermekle meşgul olacak. Bu hasarlardan biri de kurşun. İnsanoğlunun endüstriyel atıkları sonucu toprakta birikmeye başlayan kurşun otuz beş bin yıl sonra topraktan temizlenmiş olacak. yedi milyon yıl sonra Rushmore Dağı kafadarları asteroid çarpması ya da güçlü bir deprem olmadıktan sonra varlıklarını sürdürmeye devam edecek. P C B ve dioksin gibi insan yapımı tehlikeli kimyasal bileşikler hala varlıklarını koruyor olacak. üç milyar yıl sonra yaşam her ne kadar bizim hayal edemeyeceğimiz formlarda olsa da yeryüzünde devam ediyor olacak. Dünya güneşteki değişimlere bağlı olarak da ısınmaya başlayacak. En az bir milyar yıl boyunca da ilk zamanlardaki gibi bir mikrobik yaşam varlığını devam ettirecek.